Şöyle, benim için birkaç tane temel konu vardı bir yeni mezun olarak gireceğim şirkette. Bunlardan biri e, gittikçe çok inisiyatif alabileceğim, yeri geldikçe daha çok kendime koyabileceğim e, durumlarda bulunabileceğim bir şirkette çalışmak. İkincisi de olabildiğince çok gözlem yapabileceğim bir şirkette bulunmak. S N I hem yurt içi hem yurt dışında çok fazla geniş ülkelerde çalışan, çok fazla insanlara temaslı olabileceğim bir firma. Aynı zamanda çok hızlı büyüyen bir firma. Hızlı büyüyen bir firmaya yeni mezun olarak girdiğiniz zaman o akıntının sizin de alıp gideceğini düşünüyorum aynı şekilde. Yani çünkü sorumluluk almanız gerekecek bir yerde, bir noktada. Bunun için bahsettiğim temel kriterde de aynı şekilde gitgide daha da fazla inisiyatif alabileceğimi düşünüyorum. Yurt içinde, yurt dışında çok büyük firmalarla çalışıyoruz. Bu firmalar özelinde temas ettiğimiz, dokunduğumuz çok değişik farklı kişiler var. Bu da bize çok değişik durumlarda çeşitli tecrübeler kazanmamızı sağlıyor aslında. Bu benim için iki temel unsurdu. Yeni mezun olarak da hani normal kişilik olarak da farklı bir durum olabilir ama yeni mezun olarak düşündüğümüz zaman en önemli kriterler bu şekildeydi.